Günaydın. Üşüdünüz mü? Günaydın. Ay ay çok tatlısınız. Elif bak, kedi var burada. Hem de yeni doğmuş. Ama tam göremiyorum. Şöyle göstereyim. Piç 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 piç. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz ya böyle? Evet, şu an feribottayız. Feribotta yavru kediler bulduk. Oy oy oy. Çok tatlılar. Selam. Arkadaşlar, Altınoluk'tan herkese günaydın. Altınoluk'ta bir evde kalıyoruz. iki artı bir kiralık. Yani haftalığı bin liraya kirada kalabiliyorsunuz. Bu evde sanırım <laughs> bir bölüm keşfettim. Ee, Hristiyan bir ablamızın evi. Ee, mum yaktık. Acayip kötü kokuyor ya. Ben böyle şeyleri pek aslında hem acemiyim hem de bildiğim şeyler. Çok fazla kiliseye gittik ama böyle mumlar var. Hatta yaktım ben biraz. Sonra şöyle bir kitap var. Aslında Yunanlıların yazısına da benziyor bu kitap. Çözemedim yani. Şöyle mumdanlık var herhalde. Eski müzelerde görüyoruz ya mumdanlık, öyle bir şey. Şöyle bir haç işareti var. Ay düştü o da. Bu ne? Onu anlamadım. Hani böyle, bu da kutsamak için böyle böyle yapılıyor ya. Herhalde öyle bir şey. Şöyle bir Hazreti İsa'nın resimleri var. Burada sıvı şeyler var. Ben de anlamadım. Hayırlısı. Ee, şöyle bir poşet vardı. İçini bir boşaltayım dedim. Anam acayip yine böyle ince e, şey serum lastiği gibi e, mumlar çıktı. Yine içinde böyle gümüşvari bir şeyler olan bir poşet var. Bunu yakıyorlar herhalde. Yine tebeşir gibi böyle bir poşet var. Rulolar var. Bunlar ne ya? Ben anlamadım ya. Acaba bunlar esrar eroin olabilir mi ya? Taş gibi. Bilemedim. Şöyle sular var. Bu suların dışında böyle kutsal su galiba. Öyle bir şey. Neyse, burayı fazla karıştırmayayım. Ne olur ne olmaz. Evet, Çamlıbel'deyiz. Tuncel Kürdiz'in mezarının oradayız. Biz geldik dayı.
Burası Tuncel Kurtiz'in mezarı. Balıkesir. Sanırım Altınoluk'la Akçay arasında. Ne yazmışlar? Siverek'ten selam. Devrin daim olsun dayı. Sen ya eller dünyasında ne arıyorsun? Yabane. Mekanın cennet olsun dayı. Böyle küçük küçük taşlar var. Üzerine de falan. Herkes bir şeyler yazmış. Selam. Tahta Kuşlar'dayız ve Ali Ekber Çiçek'in mezarındayız. Ali Ekber Çiçek Mezarı ve Çevre Düzenlemesi Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül tarafından iki bin on yedide yaptırılmış. Ee, gerçekleri göstermek, gerçeğe kavuşmak ve gerçeği anlatan, ee, bir insan oldum. Cahilden uzak, kamile yakın oldum. Konuşulan her kelamı ibadet gibi dinledim. İcraatim boyunca hiçbir maddi menfaat sağlamadım. İnsanların duygularını sömürmek gibi bir yanlışlığa meydan vermedim diyor. Ee, bir de köpek geldi ama çok zayıf ya. Şöyle yanımızda da yiyecek hiçbir şey yok. Ah ah canım. Şöyle Ali Ekber e, Çiçek Mezarı e, Tahta Kuşlar Köyü'nde, mezarlığın en uç kısmında duruyor. Canım yiyecek hiçbir şey yok yanımızda. Ne yapacağız? Bir şekilde sana da yiyecek bulacağız. Burası da yine tahta kuşlar. Oo, çok rüzgar. Oo, çok rüzgar var. Bu da yine Ali Ekber Çiçek'in mezarının manzarası hemen hemen. Şöyle göstereyim. Merhaba. Miyav miyav miyav. Ay hemen de gelirmiş. Aman benim tatlı çiçeğime. Aman benim tatlı güzelime. Yemek yok mu ya? Bugün hep hayvan ama ama yine yemek yok. Allah'ım ya Rabbim. Çeni çeni çeni. Arkadaşlar Burhaniye'deyiz. Burhaniye Ören Fabrika Bar burası. Şurası da sahil kısmı. Miyav miyav miyav. Şimdi biraz yürüyoruz.
Burası yanlış yere geldik aslında ya. Benim gitmek istediğim yer burası değildi ama Ören sahil biraz daha ilerisi. Ya, takip mi ediyorsun sen beni? Gel hadi. Ay, şunun üstüne çıksak da çeksek ya. Ya çok güzel ama burası. Şöyle göstereyim. Kedi de beni takip ediyor. Aslında burası bu Ören sahil değil. Burası Burhaniye İskele oluyor. Şöyle göstereyim. Tam fabrika bar. Hani çok bilinen buranın ünlü barı. Bu arada bir yılbaşını orada geçirmiştik. Berbattı. Onun tam karşısı oluyor yani. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Of of, şu güzelliğe bak. Ay. <laughs> Ay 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 ay, renklerin güzelliğine bak. Yeşil gözlerine bak. Hadi ben gidiyorum, gelme sen. Ay burnum akıyor ya. Grip mi oldum ne? Evet. Ayvalık Cunda Adası'ndayız. Evet, rüzgarlı bir Cunda Adası'ndan devam ediyoruz. Eskiden biliyorsunuz ben daha önce Akçay'da yaşıyordum. Çok kez söylemişimdir. Çok sık geliyorduk. Haftada bazen iki kere, bir kere. Yani sürekli buraya geliyorduk genelde. Sanırım iki yıl oldu gelmeli ama değişen de pek bir şey yok bu iki yılda. Her şey aynı. Yürüyerek devam ediyorum tekrar. Şimdi, eee, pandemiden dolayı restoranlar falan, eee, kapalı. O yüzden insanlar fazla yok. Şurada da bizim fotoğrafımız vardı önceden. Çok çok önceden. Onu da göstermek için şöyle göstereyim. Ohuhuhuhu. Kapadokya'da da böyle bir yer vardı. <laughs> Kediler şehri. Ay şu yavru kedi. Gel pis pis pis. Bugün yanımızda <laughs> hiçbir şey yok. Gel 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 gel. Şuna bak çok güzel.
Anneanneme de hakkını indirttirdin ya Hatice. Şeye de e, Kutay'a da hakkını indirttirsene.
Gel pis. Gel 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 gel. Miau. Evet, devam ediyoruz. Burada bizim sürekli fotoğraf çektiğimiz bir yer vardı ama şurada da film çekiliyor. Onu da göstereyim. Devam ediyoruz. Ara sokaklara girmeyi daha çok seviyorum. Ara sokaklardan devam edeceğiz. Giritli Cunda. Piş piş. Çok yaşlı bir kedi gibi. <laughs> Ay çok tatlı. Yine çok tatlış bir sokaktayız. Sokak kedisi. Aa evet, burayı hatırladım. <laughs> Tam benlik. Kedili sokak. Evet, Cunda Adası'ndaki sokaklara devam ediyoruz. Kedili sokaktayız. Neşe Meyhanesi'nin önü. On Aşk. Çok güzel yapmışlar bunu. Neşe ile içiniz. Neşe Meyhanesi. <laughs> Çok tatlı. Böyle devam edeceğiz. Acıktım ya. Acıktım. Neyse ki. Yakarsa dünyayı garipler yakar. <laughs> Burada Müslüm Gürses çıkıyormuş desem ne komik olur değil mi? Ha? Saygılar Müslüm Baba. <laughs> Merhaba. Tatlış.
Demirkan çantana koysana onu.
Piş, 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 piş.
No.
Hoplamayı düşünüyor bu yukarı.
Kilise görüldü.
Ay sen poz mu veriyormuşsun? Sen ne güzel poz veriyorsun ya. <laughs> Zeytine çıkmayı düşünüyor. Gel.
Nazar boncuklu yeri görsek.
Gel. Pis pis pis. Ay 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 ay. <clears throat> Zeytin var bak burada. Zeytin var. Yiyecek mi? <laughs> Ay bu kedi yırttı ya. Aa iki tane oldular. <laughs> Gel piş piş piş. Gel. Ay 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 şu güzelliğe bak. Gel piş piş. Ama şu beyazı yırttı ya. Beni niye yırttı? Anlamıyorum. Gel piş piş. Oynuyor ya. Sevgi istiyor. Gel. Fıştık. Şu. <laughs> Gidiyorum ben. Cielo. Lay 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 lay. Dit dirit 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 det det det. Giritli Duro. Seliüt sabunu bulunur. Çok güzel. Şey gibi adalarda böyle kediler çok oluyor ya, burada da bayağı bir kedi var. Gel pis pis. Güneşleniyor. <laughs> Evet, Cunda sokaklarında devam ediyoruz. Ay bunun burnu çok kötü. Oo. Burnunda erime var. Bunun acil veterinere gitmesi lazım. Çok kötü burnu gitmiş. Sanırım ayağında da yara var. Bayağı kötü durumda bir kedi. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Pis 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 pis. Yeşil gözlü bu da. Çok tatlısın. Çok da güzelmişsin. Lavanta Cunda. Ve devam ediyoruz. <laughs> Çok tatlı.
Pis pis. Pis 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 pis. Pis pis pis. Pis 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 pis. Aa, takip ediyor. Gel. Hadi gidelim. Göster bana. Kilise neredeymiş? Bu mu kilise acaba? Aynen. Burası olması lazım. Kedi ve köpek bir arada. <laughs> Gel. Oy sarı kafa. Gel gel. Pis pis pis. Ay korktu bu, gidiyor. Şurası da kilise oluyor sanırım. Burayı da Beylerbeyi'ne benzettim. Şimdi sen bilsen sanmışsın. Çataltepe, Karaada, Kilise, Maden Adası, Cilveli Bar, Cunda. Aa, Selamet Caddesi. Bizim orada da var. <laughs> Yoruldum ya. Neyse, yaşadığımız sürece Cunda'ya yani yirmi yıldır gidip geliyoruz. Daha da gidip geliriz o yüzden. Ee, fazla öyle saatlik video çekmeyeceğim. Yani ben yürürken siz de benim gördüklerimi görmüş olacaksınız. Müzik girdi yine. <laughs> Hayat bahçesi.
Biraz sahil boyu yürüyelim, yürüyelim. Sonra geri döneceğiz. Yani bu mevsimde yine de kalabalık burası. Üstelik çoğu yer kapalı. Sahil restoran var açık ama.
Şöyle şimdi ee,
Aynen ya, restoranlar açıkmış. Evet. Duy, duy, duy. İkinci kez burası. Selam arkadaşlar tekrar. Şimdi Cunda Adası'nda eee, Balıkçı Bahtiyar diye bir yere geldik. Şimdi aslında hmm, alkol alacak olsaydık daha fazla meze söyler ve buranın otlarını tanıtırım ama en e, klasik olan turp otu falan oluyor ya, onu göstermek istedim. Bu otları ısıtarak getiriyorlar ve üzerine e, yoğurt ve pul biber koyuyorlar. Genelde işte turp e, otu, ebe gümeci, o tarz otlar var. Görüyorsunuz dumanı da çıkıyor. Size bunu da göstermek istedim. Zaten Ege'de zeytinyağlı falan e, yenilir yani. Biz de yiyeceğiz. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar. E, takipte kalın. Hoşça kalın. Şimdi zeytinyağı alacağız.
Yeni sezon başladı ya, bir de o onun artışı var.
Evet.
Sabun kokuyor.
E kimi geliyor abi, ben diyor on beş liraya zeytinyağı alıyorum diyor, atıyorum
Beş
Yok canım,
litresi.
Abi.
nerede alacak?
Ya sen litresi on beş liraya
Hayatta alamaz.
Kolay gelsin.
zeytinyağı alıyorsun.
Yok yok, alamaz.
Sağ ol, hoş geldin.
Geçen sene de alınmıyordu ki bu sene alınıyor.
Ha, o, o öyle
Abi
Sabun kokuyor.
bir yağ alıyorsan güvenmeyeceksin zaten yani.
Tabii haklısın.
on sekiz lira. Herhalde şu on sekiz lira.
Fiyatlarınız uygun ve şey zeytinlerinizi çok beğendim.
Şeyini kaç lira
Burada da tadımlıklar var.
iki yüz otuz dört abi.
Kargo dahil mi?
Tadabiliyoruz.
Ee, kargo dahil değil, bir saniye. Hmm.
Şunlar kırk lira herhalde.
Ha.
Alo. Sağ ol abi.
Damla sakızı macunu. Sos.
Evet abi. Yok yok, salı çarşamba yap.
Hmm, nar ekşisi otuz lira.
Cevap gönderdiğiniz için kargo gözükmüyor.
Aa, zeytin sirkesi var mı?
Bu kargolar e, yollayacağım da şimdi iki yüz otuz dört lira tuttu.
Nar sirkesi.
Bir de ekstra bir kargo mu seçiyorduk biz burada?
Alıç sirkesi.
Nerede o? Evet.
Esoş.
Şeyli geliyor herhalde.
Bunlar tam dokunmayayım da hediyelik gibi. Bakın çam ağaçları var gibi var. Elif bu da tam senlikmiş. Bak keman.
Şey, para, parası nasıl versin?
Dur şöyle. Bunlar daha çok hediyelikler herhalde.
Ne kadar? Kargo ücreti ne kadar o zaman? Tamam. Tamam.
otuz beş lira. Sızma zeytinyağı. Yemeklik otuz dört. Yani aslında fiyatlar hemen hemen aynı. Hatta buralar daha pahalı. <laughs>
Ya bu yeni bir sistem geldi de normalde işaret.